Arkadaşlar Türkçenin bir ipucu ek fiilin yani imek fiilinin geniş zaman eki olan dir isimlere eklendiğinde bazen cümlede kullanılmaz, cümleden düşebilir. Ancak bu onun orada olmaması bunun ek fiil almadığı anlamına gelmez. O da en az senin kadar sıcak kanlıdır yazılmamıştır. Kanlı kelimesinin yüklem olabilmesi için sıcakkanlı kelimesinin dır ekini almış olması lazımdır. Dolayısıyla yazılmasa da burada ek eylem vardır. Yeni aldığı kalem güzeldir şeklinde de dikkat edersek görebiliyoruz bunu. Ek fiilin yani imek fiilinin hatırlayalım geniş zaman hali olan dır dir vardı. Bir de im hali vardır. Ben çalışkanım dediğimizdeki oradaki ım im nedir? Ek fiilin geniş zaman halidir. Bu eki iyelik eki olan im ekiyle, tamlayan eki olan im ekiyle ve birinci tekil şahıs olan im ekiyle karıştırmamalıyız. Bunların tamamı birbirinden ayrı eklerdir. Aynı şekilde yazıldığı için gözden kaçabilir. Benim kalemim dediğimizde buradaki birinci im tamlayan ekidir. İkinci im iyelik ekidir. Geldim dediğimizde burada şahıs ekidir. Birinci tekil şahıstır. Ben on beş senelik öğretmenim dediğimizde ise burada ek eylemin geniş zaman halidir. Aklımızda bulunsun.